Beni affet, affet sevgilim. Bile bile ıstırap çektirdim.
Asıl sen beni affet yiğit güzelim. Senden şüphe etmemeliydim.
Kim bilir ne kadar acı çektirdiler sana.
Beni hayata bağlayan iki şey vardı mahzun gözlüm. Aşkım ve kinim.
Şimdi senin kadar ben de düşmanım ona.
Ya eski gücümü kazanamazsam, ya sakat kalırsam.
Tanrı korusun.
O zaman kendimi öldürürüm.
Hekimlerin işi bitti evlat. İntikamını düşün. Malatya'yı, bizleri düşün. Kutsal görevin sana kuvvet verecek. Doğrulmaya çalış evlat. Hadi. Hadi. Dayan. Göreyim seni.
Gayret et ne olur. Benim için, intikamımız için.
Gayret evlat.
Yalvarırım, başaracaksın. Ona yardım et Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun.
Boşuna zorlama ustam. Başaramayacağım. Bir çocuk bile yener beni artık.
Başaracaksın Battal. Yenilmek töremizde yok bizim. Ya öleceksin, ya başaracaksın. Başka çaren yok. Haydi! Hey! Haydi!
Umutsuzluk sana yaraşmıyor evlat. Başaramayacağım ustam, biliyorum.
Başaracaksın.
Kaç gün kaldı Eleonora'nın düğününe?
Önümüzde 3 gün daha var evlat.
3 gün öyle mi? Topu topu 3 kısacık gün.
3 koskoca gün var evlat, 3 koca gün. Haydi yiğidim! Haydi! Haydi! Dayan ustam! Haydi aslanım!
Başaramayacağım. Başaramayacağım.
Güvenini kaybetme evlat. Kaç gün oldu ayağa kalkalı? Şu anda değme baba yiğit baş edemez seninle.
Bana Battal adını sen verdin ustam. Ben artık bu adı hak edecek güçte değilim.